Herkese merhaba. Umarım herkes iyidir, sağlığı yerindedir. Ee, bu videoda bayağıdır sorulan, merak edilen bir konudan bahsedeceğim. O da Dubai'deki sağlık sistemi. Özellikle son birkaç yılda Türkiye'den çok fazla doktor da buraya gelmek istiyor ve onlar da merak ediyorlar. Dubai'de sağlık sistemi nasıl, çalışma koşulları nasıl, lisans alma vesaire. Bu konuları çok detaylı bilmiyorum maalesef ama yardımcı olan şirketler ve aracılar var. Ben daha çok bu videoda kendi deneyimlerimden hareketle, e, bir hasta olarak nasıl şeyler yaşıyoruz, e, genel olarak güvenilir bir sağlık sistemi var mı, imkanlar nasıl, böyle konulardan bahsedeceğim. Her konuda olduğu gibi, e, Dubai'de sağlık konusunda da, e, Türkiye'ye göre çok daha lüks koşullar olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki her hastane değil ama çok fazla hastane, çok fazla seçenek size böyle ger-, gerçekten prensesler gibi bir, e, şey sunuyor. Özellikle eğer özel sağlık sigortanız varsa ve, e, buralarda, e, sağlık hizmeti alabiliyorsanız. İşte en popülerleri hangileri? En top gözüken American Hospital. Ee, sonra Mediclinic'i sayabiliriz. Parkview Hastanesi gayet güzel. King's College güzel. Bazı, e, sıkıntıları olmakla beraber. E, bir de Al Zahra var. Sanırım en popüler olan hastaneler bunlar Dubai'de. E, ve tabii bunların bir de küçük çapta klinikleri var. Ufak tefek şeyler için kliniğe gidebiliyorsunuz. E, ki bu genelde bizim için, e, daha tercih edilesi bir şey çünkü daha az zaman alıyor. E, hastanelerin dışarıdan görüntüsü çok güzel, içeriden görüntüsü çok güzel. E, bir tane işlem için üç tane insan size yardımcı oluyor, yönlendirme yapıyor vesaire vesaire. Ama, e, bu rahat deneyimin arkasında maalesef ki doktorların ve sizle ilgilenen kişilerin, işte hemşirelerin olsun, o resepsiyondaki insanın olsun, bilgisine ve yapacağı şeylere güvenmek maalesef biraz zor burada. Birkaç sebepten kaynaklı. Ee, pek çok burada yaşayan kişinin bildiği gibi burada çalışan doktorların geçmiş bilgilerine erişmek oldukça zor. Ee, yani daha önce ne yapmışlar, nasıl, e, ameliyatlar yapmışlar, nasıl işler yapmışlar, hasta görüşleri ne? E, bunları çok bilemiyoruz. Dolayısıyla doktorlar buraya geliyorlar, çok güzel, e, marketing yapabiliyorlar ve ondan sonra da, e, bir şeyler yoluna gitmediğinde gidebiliyorlar. Bugün ameliyat olduğunuz doktor birkaç ay sonra burada olmayabiliyor ve asla kendisine ulaşamayabiliyorsunuz. Bunlar ciddi dezavantajlar. Ee, onun dışında burada hep hayatını devam ettirmiş doktorlar da hep şöyle söyleniyor: yeterince deneyimli değiller. Yani Türkiye'de, e, bir genel cerrah ya da, e, kulak burun boğaz uzmanı, ameliyat yapan bir kulak burun boğaz uzmanı binlerce, belki yüz binlerce tiroid vakası görürken buradaki bir doktor bundan çok daha azını görüyor. Dolayısıyla daha az tecrübeli oluyor.
Ee, burada artık Türkiye'de tabii ki, çok pardon, bir notifikasyon <laughs> geldi. Ee, Türkiye'de de benzeri var bazı hastanelerde tahmin ediyorum. Ee, her şey biraz ticarileşmiş durumda. Bazen çok gereksiz testlere sokulduğunuzu biliyorsunuz zaten. Ama yine de içinizin rahat etmesi için o testleri yapmanız, yaptırmanız gerekiyor. Ee, sigortanız karşılıyorsa önemsemiyorsunuz ama tabii ki çok fazlasıyla zaman harcamış oluyorsunuz. Ee, acillerde bekleme süresi önceden daha kısaydı. Özellikle King's College Hospital hala bence en iyisi sanırım. Çünkü, e, Mediclinic'te ya da Azahra'da çok daha uzun bekleme süreleri, işte bir saat, belki iki saat durumunuza bağlı olarak olduğunu biliyorum. E, King's College bence benim tecrübeme de dayanarak, e, bu konuda en iyilerden biri. Ama orası da bir tık kötüleşiyor. Çünkü Dubai kalabalıklaşıyor. Çünkü çok fazla göç alıyor son birkaç yıldır. E, çok fazla turist kalabalığı da var ayrıca. Dolayısıyla hayat, e, burada <laughs> herkes için biraz daha zor diyebilirim öncesine göre. E, bir de acilde tabii beklerken şöyle bir durum var. E, o an belki en, en ön sıradaki sizsiniz ya da ikinci, üçüncü sıradasınız. Ama bir anda ayağı kırılmış biri geliyor. Bir anda, e, üç yaş, üç aydan küçük bir bebek geliyor. E, dolayısıyla değişebiliyor durumlar ve, e, siz daha çok beklemek durumunda kalabiliyorsunuz. Ama genel olarak Avrupa, Amerika, Kanada burada duyduklarımızla karşılaştırırsak tabii ki çok daha rahat olduğunu söyleyebilirim. E, şey biraz can sıkıyor. E, işte bu ara bu Google'da yorum bırakma olayı çok popüler mesela. İşte bir şey yapıyorsunuz, yaptırıyorsunuz hastanede, klinikte ve hemen arkasından Google'da bizi review edin şeklinde bir şey geliyor. Yani çok fazla <laughs> oluyor bazen. Ee, ve hani siz bambaşka bir modda oluyorsunuz. Ee, o an hani kime ne review yazayım diye düşünecek modda olmuyorsunuz. Biraz, e, bu kadar hani yine işin ticari kısmına oynayan şeyler çok, e, hoşunuza gitmeyebiliyor. Pahalı mı? Çok pahalı. Çok çok pahalı. Ee, şöyle ki işte Türkiye'de mesela sünnet sanırım iki bin beş yüz liraydı Kaan doğduğunda. Burada, e, beş bin dirhem falandı aynı zamanlarda. E, kuru da düşünürseniz yani bu dirhem dediğim şeyi bir dörtle falan üçle ya da o zamanlar çarparsanız, e, on beş bin yirmi bin T L'lere geliyor. E, bir kere hatırlıyorum bir kan testi, e, yaptırmıştım. E, tiroid ameliyatım sonrasında böyle karaciğer enzimlerine falan da bakalım demiş doktor. Ve sonra, e, sigortam yüzde seksenini ödüyordu. Kalan, bana kalan yüzde yirmisi yedi yüz elli dirhem demişti doktor ve ben böyle <laughs> şok olmuştum çünkü gerçekten iyi bir para yani yedi yüz elli dirhem. Tabii ki ödemiştim. En sonda, en son bu, e, damak ameliyatım için işte az kalsın burada ameliyat olacaktım. Anlatacağım neden olmadığımı. Sadece damağımdaki kistin alınması için, e, elli altı bin dirhemlik bir, e, fiyat alınmış.
E, sigortada onayı da alınmış bunun. Ve ben Türkiye'de damak kesti, e, ve burun hem deviyasyon hem de estetik operasyonlarını bir arada yirmi beş bin dirheme oldum. Her, hepsi dahil, hastane konaklaması, şusu busu. E, buralardan düşünebilirsiniz yani ne kadar pahalı olduğunu. E, Allah gerçekten <laughs> düşürmesin. E, gerçekten, e, sigortalarımız varsa çok şanslıyız. E, her yerde olduğu gibi burada da. E, ama tabii bu, bu yüzden ben daha çok şey tercih ediyorum. Tabii Türkiye'ye gittiğimizde bütün işte rutin kan testleri, bir yerimizde bir ağrısız bir şey varsa onların hepsini yaptırıyoruz. E, daha hızlı Türkiye'de bu işler. Daha doktorlara güvenebiliyoruz. Daha kolay oluyor halletmek kısa bir süre içinde. Yani sabah gidiyorsunuz, hastanede doktora görünüyorsunuz, bütün işte gereken testleri yazıyor. Öğleden sonraya kadar bütün testler, her şey yapılmış ve bitmiş oluyor. Çok güzel bir avantaj. Burada yok çünkü bu. Yani her şey ayrı ayrı, işte onay bekle, şunu yaptır, bunu yaptır. Ee, çok daha fazla, e, bir süreç alabiliyor. Ee, ve buradaki sigortalar genelde eğer işvereninizden dolayıysa özellikle kendi ülkenizdeki harcamalarınızı karşıladığı için siz ödeyip burada, e, geri alıyorsunuz paranızı. paranızı. E, o çok büyük bir kolaylık oluyor. <coughs> Biz de öyle yapıyoruz. Ama bu tabii demek değil ki Türkiye'de sağlık sigortası yaptırmayalım. Belki bu video doğru bir, e, şey olabilir bundan da bahsetmek için. Daha önce Instagram storylerine bahsetmiştim. E, bizim hala Türkiye'de özel bireysel sağlık sigortamız var. Hiç kullanmıyoruz ama devam ediyoruz sigortayı yaptırmaya. Çünkü bu, e, birkaç avantaj sağlıyor. E, bir tanesi, Türkiye'de herhangi bir sebepten bir şey yaptırmanız gerektiğinde ya da yıllar sonra, atıyorum elli yaşında Türkiye'ye döndüm ve, e, çalışmıyorum. Hani bir şirket yok bana sağlık sigortası sağlayan. Emeklilik primimi yatırmamışım çünkü yurt dışındaydım. O, o saatten sonra ya emeklilik primini yatırıp emekli olup S G K'lı olmam gerekiyor ya da işte yönetmelik değişmediyse tabii, bir de yurt dışında çalışanlar için sürekli farklı farklı şeyler çıkıyor. Ee, ya böyle yapmam gerekiyor ya da o saatten sonra bir özel sağlık sigortası almak istersem o özel sağlık sigortası bana bütün önceki sağlık sorunlarımı soracak ve atıyorum, e, ben işitme testi yaptırmışım ama sonuçta hiçbir sıkıntı çıkmamış. Kulakla ilgili her şey, e, kapsam dışı. İşte, e, mideme endoskopi yaptırmışım, e, sadece gastrit çıkmış. Mide ile ilgili her şey, bütün hastalıklar kapsam dışı şeklinde. Kapsamda hiçbir şeyi bırakmayıp, e, primi de mümkün olunca arttırarak bana öyle bir sağlık sigortası imkanı sunacak. Dolayısıyla bu hiç tercih edilebilen bir şey değil. Ama siz sağlıklıyken sağlık sigortası yaptırmaya başladığınızda yenileme garantisini alıyorsunuz, kapsam garantisini alıyorsunuz belli bir süreyi tamamladıktan sonra. Dolayısıyla, e, bir süre sonra her şeyiniz, e, yani kritik olan şeyler en azından kapsam dahilinde oluyor. Çok daha az prim ödüyorsunuz ve gerçekten Allah korusun ama zor zamanlar için hazırlıklı oluyorsunuz.
Ben şimdiki aklım olsa üniversiteden mezun olduğum gibi belki hani kendim para kazanıp buna e, miktar bütçe ayırabileceğim zamanlar geldiğinden itibaren kendi şirketim bana sağlık sigortası sağlıyor olsa bile kendim bireysel sağlık sigortamı yaptırırdım. Çünkü az önce bahsettiğim o kapsam dışı bırakma örneklerinin çok daha fazlası e, benim şu anda mevcut. E, hepsini yaşıyorum. Hepsi benim e, özel sağlık sigortamda kapsam dışı ne yazık ki. E, çünkü bir şirkete bağlı olarak size özel sağlık sigortası sağlandığında siz kocaman bir havuzun ufak bir parçası olduğunuz için çok fazla irdelenmiyor. E, ta ki ciddi bir maliyet yaratana kadar. Ama siz bireysel olarak başvurduğunuzda tabii ki sigorta şirketi sizden bin T L prim alıp yüz elli bin T L'lik bir hasar yaratma ihtimalinizi göze almak istemiyor. Dolayısıyla da didik didik edip olası bütün sorunları <laughs> kapsamdan çıkartıyor. Ee, o yüzden her türlü yurt dışına yerleşikseniz, yurt, Dubai'de yaşıyorsanız bizler gibi Türkiye'de bir özel sağlık sigortasına mümkün olduğunca erken, mümkün olduğunca sağlığınız yerindeyken başlamanızı tavsiye ederim. Şimdi Dubai'deki sağlık sistemine dönersek, bu anlattığım, e, genel görüntüye ek olarak başımıza gelen birkaç şeyden bahsedeceğim. E, size daha iyi fikir verir diye düşünüyorum. E, bir tanesi benim, e, tiroidimde nodül olduğunu öğrendiğimiz zamandı. İşte, e, boğazım ağrıyordu. Ben soğuk algınlığı zannetmiştim ama böyle iki hafta oldu, üç hafta oldu, geçmedi falan. E, o zamana kadar tiroidimde hiçbir sorun yoktu. Değerlerim hep normal gelirdi. E, ondan sonra ultrasonda çıktı ki nodülüm varmış büyük. Ve direkt, direkt kanser konuşması yapılmaya başlandı buradaki doktorlar tarafından. Birden fazla doktor tarafından. İşte biyopsi yapıldı. Aslında biyopsi temiz çıktı falan. Ama yine de biz o kanser konuşmalarını yapmaya devam ettik. Ee, o yüzden o panik dalgasıyla ben apar topar tiroidimi aldırdım. Türkiye'de aldırdım. Evet, Türkiye'de de sorduğumuz uzaktan biyopsi sonucunu, ultrason görüntüsünü gönderdiğimiz beş tane doktorun dördü alınması gerekiyor, riskli demişti. Ee, sadece bir tanesi biyopsiyi tekrarlayalım demişti. Biyopsi süreci çok zor gelmişti bana. Ee, o yüzden ve de tabii kanser olma ihtimali bile yetiyor insanı korkutmaya. O yüzden ben bütün hani riski <laughs> elimine etmek adına, e, o dört yani çoğunluğu dinleyip tiroidimi aldırdım. Çok şükür ama hala bana neden yaptırdın diye sorgulatan bir şey. E, kanser çıkmadı. E, ama tiroidimi aldırmış oldum ve ilaca bağımlı yaşıyorum şu anda. Pek çok, e, tiroid hastası gibi. E, sonuç olarak burada ciddi bir korku psikolojisi <laughs> yaratıldı yani bana doktorlar tarafından. Bu çok hoş bir şey değildi. E, sonra Kaan doğdu. E, belki bazılarınız biliyordur. Özellikle erkek çocuklarda kasık fıtığı olabiliyor.
Ee, enteresan bir şekilde benim de vardı çocukken. Ee, ilk kasık fıtığım sağ, e, kasığımda çıkmıştı. beş altı yaşlarındaydım. Ee, sonraki de üniversitedeyken sol tarafta olmuştu. Yine ameliyat olmuştum bunlar için. Dolayısıyla biraz biliyorum kasık fıtığı nasıl bir şey. Ee, sünnetini yaparken burada doktor Kaan'ın demişti ki böyle biraz bir şişlik var, e, kasığında. Kasık fıtığı olabilir. Bunu bir gözlemleyin. Ondan sonra biz tabii gözlemlemeye devam ettik. Bir süre sonra fark ettik ki bir şişlik var gerçekten. Ee, sağ kasığındaydı sanırım. Ama fıtık gibi hissettirmiyor. Çünkü fıtık da işte şişer, bastırırsınız içeri girer. Sonra işte gülünce, ağlayınca hani oraya kasacak bir şey olunca tekrar dışarı çıkar falan. Öyle değil. Yani ben şey dedim, bu çok fıtığa benzemiyor ama gene de bir ultrason falan yaptıralım diye düşünüyordum. Ondan sonra, e, bu doktorla yazışmaya başladık WhatsApp'tan. Doktor işte Norveç bilmem ne, e, şeysinden artık, e, sertifikasyonlu, e, ama kendisi işte Iraklı falan böyle bir doktor. Direkt dedi ki, aa hemen ameliyat yapalım. Hemen bu fıtığı çözmemiz lazım. Ondan sonra gittik. Ben dedim ki bir ultrason çekebilir miyiz? Fıtık olduğuna emin olalım. Hatta daha doğrusu fıtık olduğuna emin olalım değildi o zaman şeyim benim. Fıtık olduğunu düşünüyordum. Ama, e, sağda olunca solda da olabiliyor. Emin olalım iki tarafta da var mı yok mu? Ondan sonra dedi ki doktor, ay işte çok gereksiz, biz, e, ben de şu an göremiyorum fıtığı ama biz her zaman, e, anne babanın beyanına güveniriz. İşte hiç gerek yok, kafanız karışacak. Ultrasona gerek yok. Hemen eğer içiniz rahat edecekse iki tarafı da açalım. Bakalım. Hidrosel diye bir şeysi de vardı Kaan'ın. Tehlikeli bir şey değil. Kendi kendine geçti zaten ama onu da çözeriz. Falan filan. Ben böyle şey modundayım. Tamam hani çözelim. Her şeyi açın zaten küçük falan filan ama hani genel anestezi alacak. Ee, o çok şey yaptı tabii, düşündürdü. Ee, ve ısrar ettim ultrasonda. Sonra doktor ultrason çekecek kişiyi önden bir arada bir şeyler söyledi falan. Ee, ve ultrason çektirdik. Ultrasonda şişlik sağ taraftayken sağda fıtık çıkmadı. Solda fıtık çıktı. Ve, e, tabii bir yandan ameliyat, e, sigorta onayları falan alıyor doktor. Çok hevesli çünkü <laughs> ameliyat yapmaya. E, sonra biz dedik ki e, fıtık yokmuş. Yani biz şu an emin değiliz bu ameliyatı yaptırmaya. Tek cevabı şu oldu. Ben size söylemiştim kafanızın karışacağını. Karar verirseniz beni ararsınız. Yani çocuğu boşu boşuna ameliyat yapacaklardı. Ve, e, tavır da bu. <laughs> Ultrason yapmadan, bir şeyden emin olmadan İki aylık bir çocuğu kasık fıtığı ameliyatı yapacaklardı. Bir de iki tarafı açalım falan şeklinde bir hevesle. Sonra biz de tabii ki emin olmak adına bu ultrasonu başka bir hastanede bir ay sonra tekrarladık. Fıtık yoktu. Sonra yine emin olmak için bir altı ay sonra tekrarladık. Yine fıtık yoktu. Aslında fıtık yokmuş yani. Aslında o hidrosel, o su dolu kesecik oraya biraz baskı yapıyormuş arada. O çıkıyormuş. Ee, ve biz bu ultrasonları tekrarlamasaydık ya da ilk başta yaptırmasaydık apar topar gereksiz yere ameliyat olacaktık ha. Bu çok büyük bir şey. Yani o zaman tabii lohusalık şeysi falan hiçbir aksiyon almadım ama keşke alsaydım. <clears throat> Keşke şikayet etseydim. Hala düşünüyorum. Bir tanesi bu. Ee, pardon bu ikincisiydi değil mi? Bir de tiroidde yarattıkları korku psikolojisinden bahsetmiştim. Ee, sonra yakın zamanda şöyle bir şey oldu. Ee, bu damağımdaki kist için işte ben bir doktora gittim. Ee, doktor zaten biliyordu. Hani bu kesin e, nazopalatin kist ama bir e, şey yapalım, tomografide de görelim dedi. Okey dedim. E, tomografi çektirirken şey çok güzeldi. Böyle işte hep rahatlatmaya çalışıyorlar. Hiç acımayacak. Şöyle olacak, böyle yapacağız. Çok kısa sürecek falan. Destek süper. Şey, hizmet süper. Ee, ve zaten çok küçük bir alanda. Hani şey dediler, böyle tamamını çekmeyeceğiz. Daha önce tiroid için ben e, yine tomografi çektirmiştim. Sadece damak bölgesi olacak. Çok kısa sürecek. Tamam, süper. Ben tabii makineyi görünce fena oldum. <laughs> Ağladım. Damar yolu açınca daha fena oldum falan. Ee, yaptık şeyi, tomografiyi. Daha gözümün yaşı kurumamışken <laughs> hemşire dedi ki e, şimdi iyi misiniz? Her şey yolunda mı? Okey, yani iyiyim falan. Ee, ya şuradan şu kodu scan edip bize Google Review yazar mısınız? Ve bekledi başımda <laughs> yazıp bitirene kadar. Ee, sonra bu tomografi sonucum geldi. Tomografi raporunda e, benim A'dan Z'ye şu bölgedeki her şey yazıyor. İşte lenf nodları şöyle, e, şurası şöyle, burası böyle ve tiroid normal yazıyor. Burada biz bir uyandık. Yani birincisi bana sadece damak bölgesinin e, taranacağı söylenmişti. Burada her yer var. İkincisi de tiroid nasıl normal olabilir? Benim tiroid bezim yok. Sonra biz bunu sorgulamaya başladık. Tabii ilk başta bir cevap alamadık, uzun sürdü falan filan. Çok hoşlanmamama rağmen ve burada shaming deniyor. Çok e, yasal olmamasına rağmen ben sosyal medyada paylaştım. Ondan sonra tabii ki o hastane beni aradı. Ve dediler ki e, bizim radyoloğumuz Sizin bulgularınızı başka bir hastanın raporunun üzerine yazmış. Çok özür dileriz. <chuckles> Yani o başka dok-, başka hastanın bulgularında Allah korusun başka birine bir şey çıkmış olsaydı ben onu da raporumda görecektim muhtemelen. Ve çok başka bir yöne doğru gidiyor olacaktı belki olay. Şimdi böyle bir hastaneye nasıl güvenebilirim? Tamam, belki doktor dünyanın en iyi doktoruydu ama orada onun için bazı şeyleri yapanlar bu insanlar olacak. O yüzden, e, Türkiye'de ameliyat olmaya karar verdim. E, çok ciddi hatalar yapabiliyorlar yani. Başka bir örneği de gene yakın zamanda. E, benim endometriozisim var. E, çok uzun zamandır, yani on iki yıl falan oluyor. E, daha önce ameliyat da oldum bunun için ama tekrarladım. Tekrarlayan bir şey. E, şu anda bir tarafımda kistim var. E, ve bu bana pek bir sıkıntı yaşatmıyordu. Bu durum yedi ay önce falan oluyor. <coughs> Pardon. Sonra bir gün böyle aşırı bir ağrı başladı. Yani işte belim ağrıyor, sırtım ağrıyor, karnım ağrıyor falan. Bayağı böyle kötü bir ağrı ve geçmeyen bir ağrı. Ve böyle bir kasılma da var gibi. Ee, hatta ben biraz şeye benzettim, yani doğum kasılmalarına benzettim. Ve şey düşündüm, bu kesin yani, e, benim kistimle alakalı bir durum. Ondan sonra, e, acile gittik. Acilde doktor, kadın doğum doktoru geldi. E, önce başka bir hemşire baktı ama böyle o gün doktorların hepsi bir şeydi. Yani ben konuşuyorum, böyle anlamıyorlar falan. İşte, e, iletişim şekilleri çok kötüydü. <chuckles> Yani profesyonellikten, bilimsellikten çok uzaktı. Şimdi çok detay veremeyeceğim biraz kadın doğum sayısı olduğu için ama çok garipti. Ee, işte doktor geldi, dedi hamile olabilir misin? Dedim yani olamam. Ama işte hayatım, hani Türkçe çeviriyorum ama evli değil misin? <chuckles> Falan, yani bu seviye. Sadece bu örneği vereyim. Sonra defalarca taramalarını yaptılar. İçeriden baktılar, dışarıdan baktılar. Hiçbir şey göremediler. Bir sürü test yaptılar. Hamilelik testini yaptılar tabii ki. Başka başka testler yaptılar. İdrar testi yaptılar. Ee, tekrar bir de bir ultrasona daha gönderdiler. <chuckles> O ultrasonda farklı hiçbir şey yapılmadı ve asla konuşmuyordu ultrasonu çeken kişi. Sonra dediler ki, e, sadece endometriozis var. E, çikolata kisti yani. E, başka bir şey görmüyoruz. Gidebilirsin. Ağrı kesici verdiler. O ağrı kesici asla hiçbir işe yaramadı. Ben o ağrıyla böyle üç gün, dört gün, beş gün bayağı, e, zaman geçirdim yani. Çok sinir bozucuydu.
Sonra tesadüfen, e, başka bir doktorla randevum vardı. Böyle fonksiyonel tıp için işte hani bir şeyler konuşmak istemiştim. E, ve öncesinde de yine hasta olmuştum falan. Böyle çok antibiyotik kullanmıştım. Antibiyotik de idrar yolu enfeksiyonuna sebep olabiliyor diye duydum ama hiç idrar yolu enfeksiyonu geçirmedim. Aklımda bir iki şey var, hani belirti olabilen. Kendim hiç yaşamadım. O yüzden bilmiyorum. Sonra o doktorla, e, buluştuğumuzda tamamen tesadüfen o an aklıma geldi ve bir, bir belirti söyledim. Ondan sonra doktor dedi ki, e dedi sende idrar yolu enfeksiyonu var o zaman. <laughs> O zaman sana bunun için ben bir ilaç vereyim. Okey dedim. Sonra Google'da biraz araştırdım. İdrar yolu enfeksiyonunun belirtileri, e, çok su içen kişilerde, ben içiyorum, daha farklı olabiliyormuş. Yani o bildiğim işte yanma falan filan olmayabiliyormuş ama ilerleyen evrede tedavi edilmezse eğer ağrı şeklinde kendini gösterebiliyormuş ve idrar testinde çıkarmış. İdrar testinde nasıl çıkarmış? İşte, e, bakteri şey çıkarmış, bir de nitrit çıkarmış. <laughs> Sonra ben, e, o gece acilde her zaman yaptığım gibi yapılan testlerin sonuçlarını mailime göndermelerini istemiştim. Gönderdiler. Bakmamıştım ama açıp. Sonra bunun üzerine açıp bir baktım idrar testi sonucuma. E, İngilizce söyleyeceğim. Bakteriya many yazıyor ve nitrit bayağı pozitif yani. Bayağı almış gitmiş. Kendi kadın doğum doktoruma söyledim ve dedi ki, e, bu yani çok senin ciddi bir idrar yolu enfeksiyonu geçirdiğini <laughs> gösteriyor. Ve ben sonra doktorun verdiği ilacı aldım ve hiçbir sıkıntım kalmadı. Ama o gün acilde bana ne yaptılar? Bir sürü test yaptılar, bir sürü bir şeyler yaptılar. Beni saatlerce orada tuttular. O testlerin sonuçlarına bakmadan beni gönderdiler. O testin sonucunda, o testin sonucunu okuyabilecek ve talep eden doktorun kendisi idrar yolu enfeksiyonu olduğunu anlayıp da bana söylemedi ve gönderdi. Ee, evet, bu şimdiye kadar yaşadığım son örnek. <laughs> Şükürler olsun ki. Ee, ve bundan sonra yaşadığım her şeyde bu son iki örnek de dahil olmak üzere. Çünkü bence ikisi de çok kritikti. Ve bence bir şeylerin bir yaptırımı olması gerekiyor ki, e, insanlar kendilerini düzeltsinler. Ben ikisinde de D H A yani, e, Dubai Health Authority'ye şikayet ettim. E, bütün işte kanıtları, her şeyi gönderdim. E, beni hastaneye çağırdılar. Böyle bir kurulun önünde tekrar anlattım. Ve bu kişilerle ilgili gerekli işlemler yapıldı. E, bu vicdansızlık değil, çok kritik bir iş gerçekten. Ve tabii insan hatası olabilir ama ihmal biraz daha başka bir şey. Ee, ve hiçbir sonucunun olmaması, hani uyarı bile olmaması, insanların bunları önemsememesi, e, görevini yapan kişileri daha rahat bir şeye getiriyor bence. O yüzden en azından böyle şeyler yaşıyorsanız Bir şeyler yapmanızı öneririm. Dubai'deki sağlık sektörü maalesef ki böyle. Ee, her zaman dikkatli, her zaman kontrollü, her zaman temkinli. Ee, hatta bazen kontrol manyağı olmanız <laughs> gerekebiliyor. Ee, ama koşullar, şeyler tabii ki çok güzel. Ee, ama yine de boşuna herkes tabii Türkiye'de e, ameliyatlarını, şunları bunlarını olmuyor. Güven ortamı Türkiye'de çok daha fazla. Ee, böyle sorularınız olursa videonun altına yazabilirsiniz ya da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için.